Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşımın evine geldik.
Ela. Evet.
Adı Elahe. Şimdi
Video çekeceğiz.
evet video çekeceğiz.
Evet.
Hem de evcilik oynuyoruz.
Hadi oynayın bakalım, ne oynuyorsunuz?
Ay, hangi bebeği seçmek istersin? Ben de bir sürü bebek yaptım benim odamda.
Hangi bebeği istiyorsun tatlım?
Aysa.
Elsa.
Ay, Elisa diktirdi ve annem.
Evet. Evet, hadi oynayın bakalım. Allah'ım çok merak ettim şu anda.
Ben de bir de anne ayım. İki tane kızım var.
Komşu olarak, tamam mı komşu?
Ay, ben kendi kızlarımın saçlarını saydım.
Şu pembesi de benim olsun bu arada.
Arkadaşlar. Evet, benim kızım pembe ne? Benimki de mor. Bütün bebekler, bütün kızlarımız olsun. Bir de burada arkadaşlar bakın. Arkadaşlar hani bu ne biliyor musunuz siz? Siz bilmiyorsunuz biliyor musunuz?
Kar küresi bu.
Bakın sergiliyor.
Salla bakayım.
Kar küresi bu.
Ay küre. Senin ana sınıfında yaptığın gibi kreşte. Kardan adamdan yapmıştın ya.
Evet. Ay çocuğumu sayıyor.
Ay çocuk ağlıyormuş.
Öyle çocuk. Benim çocuğum da ağlıyor. Uyusun bunlar. Kar.
Bu bir de ne yaptı? Ne? Bebeğim de oynuyor nerede?
Hadi uyutun bakalım bebekleri.
Ama benim yaptığım yok
Ay.
Sen kucağında uyut, o çok küçük.
ki. Evet, haklısın.
Bunu ben böyle tutuyorum. Çok güzel.
Evet, çok güzel sallıyorsun tatlım.
Neyse ben bu uyudu.
Uyudu mu? Yatağına yatır, yatağına.
Versene bir tane bana da.
Yastığı al, şimdi sıra sende.
Tek tek.
Bakın bu bizim yatısı bak bu.
Bakayım. Ay çok güzel bir yatak olmuş o. Bayıldım, harika.
Ama o bebeğin yatağı, bunun yatağı.
Evet, şimdi sen de uyutuyor musun?
Evet.
Uyuyordu bu. Sessiz olun.
Evet, uyudu. Aferin, çok güzel uyuttun.
Hayır, niye böyle anlatıyor ama? Ay, seninki burada mı yaptın? Bak benim daha rahat. Oy.
Hayır buraya da.
Hayır, o yatı benimle neyim?
O uyanınca da o yatar. Sen önce uyut ayağında, bakayım nasıl sallıyorsun. Bakayım sallayabiliyor musun ayağında?
Olur
Ayağına koyacağım bebeğim. Hah.
Ne?
kuzum, sen yapmayın bebeğim.
<laughs>
Bak. Bakın böyle uyutuyor.
Evet, çok güzel bir yatağı varmış gerçekten. Evet, çok güzel. Bakayım sallayabiliyor musun?
Aferin kızıma.
Ben bunları...
O da uyumuş. Onu bu yatağa yatır bence çünkü düşer.
Ay.
Bebekler düşer ya hani.
Ben kek yapacağım.
Kucağına al bebeğini.
Bu keki fırına koyayım.
Ay hadi kek yap bakalım nasıl yapıyorsun kekini.
Bunu fırına koyuyoruz.
Evet.
Kapağını kapatıyoruz.
Aa, evet bak senin mutfağın gibi. Keki de var bak fırının.
Kapatıyoruz. Bu burada pişti.
Evet çok güzel.
Şunu açalım, pişti.
Evet, ben de bir tane pasta yapayım. Arkadaşlar bizim buzdolabımız olmadığı için burada bakın ne yapmadı almış.
Aa buraya dizmişler. Her yeri dağıtmış bu kızlar.
Hem de ben pasta yaptım.
Pasta malzemeleri bu. Süt ve yumurta.
Evet.
Evet,
Süt, yumurta.
ben bir şey yapmak istiyorum. Portakal yap. Portakal. Al. Bir de bir şey aldım bana. Bu da bir şey.
Ben şimdi
Ay bu bebeğin saçları ne tatlı. Değil mi? Çok güzel.
ben buradan süt alacağım.
Çok güzelmiş bebeğin saçları.
Bir tane bak.
Oradan süt var ya. İki tane süt var burada.
Hayır, ben tek bu babada. Ay sen bebekleri tatlıyım saya.
Bebeğin saçını tarıyor bak.
Ay çok güzelmiş saçları. Tam istediğim renk kırmızı. <laughs> Değil mi?
Ama kuzenin yıldızındaki gibi arkadaşlar.
Evet, yıldızın saçı gibi kırmızı.
Evet.
Hadi bakayım yaptın mı keki?
Ne yapmadım daha?
Aa bunu keki, dur keki ben yapmayayım.
Ha sen yapmıştın keki, pardon.
Aa kek.
Kek yandı yandı.
Kek yandı.
Ay yanmamış, çok güzel olmuş. Bakayım.
Bak.
Çok beğendim, eline sağlık. Tamam.
Evet.
Siz şimdi oynayın. Biraz sonra harika bir sürprizle geliyorum, tamam mı?
Tamam.
Hoşça kalın deyin arkadaşlara.
Hoşça kalın arkadaşlar. Abone olmayı, yorum
Görüşürüz.
Görüşürüz.
yapmayı unutmayın. Bir tane görmedi. Hoşça kalın. Bay bay. <laughs>